Merhabalar, Okul Evde Eğitim kanalıyla karşınızdayız. Bugün liderlik kuramlarını konuşacağız. Öncelikle 3 tip liderliğimiz var arkadaşlar. 3 liderlik kuramımız var diyelim daha doğrusu. Şöyle şu resmi tekrar göstermek istedim. Lider ve yönetici arasındaki farkı burada genel alıyor resim. Liderlik kuramlarına baktığımızda özellikler kuramı, davranışsal kuram, durumsal kuram şeklinde 3 tane kuramımız var. Bu kuramların haricinde bugünkü bir dersimizde farklı liderlik yaklaşımları da var. Bunları da videomuza aldık arkadaşlar. Değişik kaynaklarda hepsi alınmış zaten. Farklı yayın evlerinin farklı kaynaklarında var mevcut. Biz hepsini aldık. Şimdi özellikler kuramına baktığımızda liderliği inceleyen ilk kuramdır arkadaşlar bu. Bu kuramın temel varsayımı bazı kişiler doğal lider ve liderlik özellikleri herkes sahip değildir diyor. Yani liderlik özelliklerine herkes sahip değildir diyor. Kurama göre liderlik sürecinin en önemli faktörü de liderin sahip olduğu özelliklerdir. Lider olunmaz, lider doğulur. Bu yaklaşımın mottosudur diyebiliriz. Yani liderlik doğuştan gelir diyor. Bazı kişiler lider doğar diyor. Atatürk gibi, değil mi? Baktığımızda büyük adam kuramı olarak adlandırılan özellikler kuramında Martin Luther King, Napolyon, Gandhi, Lincoln ve Atatürk gibi yaşadıkları dönemlere damgasını vuran büyük liderlerin kişisel özellikleri, ortaya çıkışları ve oluşturdukları etkiler araştırılarak liderlik için gerekli olan bireysel ve toplumsal özellikler tespit edilmeye çalışılmıştır. Özellikler kuramında liderlik sürecinin etkinliğini belirleyen önemli faktör şu arkadaşlar. Liderin sahip olduğu kişisel özellikler. Yani liderin sahip olduğu kişisel özellikler bu kuramın temeli. Evet, liderler sahip oldukları bu özelliklerle diğer grup üyelerinden ayrılmaktadırlar. Kuramda etkili olan 3 tip liderlik özelliği olduğu belirtilmektedir. Bu özellikler kişisel özellikler, yetenekler ve sosyal becerilerdir. Liderin sahip olduğu bu özellikler takipçilerini yönlendirmede en önemli faktördür. Bazı yerlerde yazım yanlış yapmışım hızlı yazdığımdan arkadaşlar klavyede. O konularda özür dilerim. Şimdi devam edelim. Davranışsal liderlik kuramı yaklaşımına baktığımızda az önceki yaklaşımda özellikler yaklaşımı da burada liderin kişisel özelliklerine bakıyorduk. Lider kim diye bakıyorduk. Şimdi bu davranışsal liderlik kuramındaysa liderin kim olduğu bizi ilgilendirmiyor. Davranışsal liderlik kuramında kim olduğuyla ilgilenmiyoruz. Ne yaptığıyla ilgileniyoruz. Lider ne yapıyor? Lider nasıl davranıyor? Lider astlarına nasıl davranıyor? Şimdi bakalım. Davranışsal kuram sadece liderin ne yaptığına ve nasıl davrandığına odaklanır. Ve kuramın temelinde liderin sahip olduğu özelliklerden çok liderin liderlik yaparken grup üyelerine karşı gösterdiği davranışlar yer almaktadır. Arkadaşlar bu cümle temel cümlemiz. Yani liderin ne yaptığına odaklanıyoruz. Liderin astlarına nasıl davrandığına odaklanıyoruz. Bu yaklaşımın temeli bu. Şimdi çevirip çevirip aynı şeyi farklı cümlelerle 6 defa söyleyeceğim size. Bak, bu kuramda liderin kim olduğu değil, nasıl davrandığı önemlidir.
Evet. Davranışsal kuram liderlik çalışmalarını liderin çeşitli bağlamlarda astlarına yönelik eylemlerini içerecek biçimde genişletmiştir. Liderin etkinliğini belirleyen en önemli faktörler liderlerin astlarıyla iletişim biçimi, amaçlarını belirleme, kontrol ve planlama biçimi, yetki devredip etmemesi gibi davranışlar olarak ele alınmış olması nedeniyle davranışsal kuramda liderin üyelerine karşı olan davranışlara önem verildiği söylenebilir. Arkadaşlar burada çevirip çevirip aynı cümleyi söylüyoruz. Liderin kim olduğuna değil, liderin ne yaptığına, liderin insanlara karşı örgüt içindeki durumunu kullanarak astlarına karşı iletişim tarzına, yönetim tarzına bakıyoruz. Yani nasıl davrandığına bakıyoruz burada. Davranış yaklaşımında liderin bireysel özellikler yerine gösterdiği davranışlar önem kazanmaktadır. Arkadaşlar özellikler kuramında liderin bireysel özelliklerine bakıyorduk. Burada ise liderin davranışlarına bakıyoruz. Tekrar kıyaslayacak olursak. Temel olarak iki lider tipi mevcuttur. Göreve yönelmiş lider tipi ve insana yönelmiş lider tipi diyor. Bu yaklaşıma göre istisnai durumlar hariç insana yönelmiş lider tipi daha başarılıdır. Kısaca bu kuram, tekrar edelim. Kısaca bu kuram etkin liderlerin ne olduğu ve hangi özelliklere sahip olması gerektiğiyle değil, onların ne yaptıkları üzerinde odaklanır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda durumsallık, koşula bağımlılık kuramı var. Durumsallık kuramında koşullara ve durumlara göre en uygun liderlik davranışının değiştiği ifade edilmektedir. Her duruma ve her takipçiye uygun bir liderlik yaklaşımı yoktur. Bir durumun çözümünde işe yarayan liderlik biçimi diğer durumda yaramayabilir. Liderin davranışları duruma göre değişkenlik gösterebilir. Bu yaklaşımda her durumda ve her koşulda geçerli olabilecek etkili bir liderlik biçiminden söz edilemeyeceği, farklı durumlara göre farklı liderlik tarzlarının olumlu sonuçlar doğurabileceği, ancak bunun önceden kestirilemeyeceği fikri savunulmuştur. Evet, çok açık zaten arkadaşlar. Cümlelerimiz gayet net olduğunu düşünüyorum. Şimdi liderlik biçimine bakacağız ama önce tekrar buraya son cümleyi bir daha okumak istiyorum. Çünkü son cümle çok kilit. Bu yaklaşımda her durumda ve her koşulda geçerli olabilecek etkili bir liderlik biçiminden söz edilemeyeceği, farklı durumlara göre farklı liderlik tarzlarının olumlu sonuçlar doğurabileceği ancak bunun önceden kestirilemeyeceği fikri savunulmuştur. Yani burada liderin davranışına da bakılmıyor, kim olduğuna da bakılmıyor. Burada duruma, koşula göre liderlik yönetimi değişebilir diyor. Yani liderlik yaklaşımı değişebilir diyor. Liderin tavrı da değişebilir diyor. Liderin davranışı da değişebilir diyor. Duruma, koşula bağlılık bu. Evet, liderlik biçimine bakacağız. Şimdi 3 temel liderlik yaklaşımımız bitti. Liderlik biçimlerine bakalım. Liderlik biçiminden liberal liderlik var. Evet, liberal kelimesini ne anlıyoruz? Özgürlükçülük anlıyoruz değil mi arkadaşlar? Liberal. Adam Smith vardı temellerini atan. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler.
Şimdi bu liberal liderlikte de arkadaşlar tam bir özgürlük vardır. Yani lider aslarını özgür bırakır. Şimdi okuyalım. Bakalım, lider yapılacak görevlere ilişkin olarak çok az yöneltme faaliyeti gerçekleştirir. Yöneltme yapıyor ama çok az yapıyor. Kişinin veya grubun karar vermede tam serbestisi vardır. Karışılmaz, asların uygulamanın değerlendirmesi söz konusu değildir. Evet, burada liberal liderlikte aslar özgür bırakılıyor arkadaşlar. Bürokratik liderliğe baktığımızda bürokratik liderlikten az çok zaten Max Weber'den hatırlarsınız. Kurallar ve yönetmeliklere dayalı olarak liderlerin memur anlayışı içinde değişik durumlarda kurallara göre hüküm vermelerini belirtir. İşletmenin bürolarla idare edilmesi ve liderin büro memuru gibi davranmasını açıklar. Halk dilinde kırtasiyecilik olarak bilinir, görev tahsisleri yapılır. Evet, halk dilinde kırtasiyecilik olarak bilinir diyoruz arkadaşlar. Burada tamamen kurallara göre, mevzuata göre yapılan liderlikten bahsediliyor. Bir karar verilecekse kesinlikle kurallara göre verilir. Asların fikri ya da o anki liderin fikri önemli değil. Kurallar neyse odur. Bu bürokratik liderdir. Kuralda, kanunda, yönetmelikte, yönergede ne yazıyorsa ona göre karar verilir. Evet, baktığımızda otokratik lider. Otokratik biraz yani merkeziyetçi, baskıcı diyebiliriz. Burada lider başına buyruktur. Lider yetki kaynağı ve yönetme kuvveti olan kişi olarak görülür. Aslarına çok az iştirak gerekebilir. Lider merkezli ve yöneltici terimleri eş anlamda kullanılır. Lider bir diktatör gibi davranacağından aslar üzerinde arzulanmayan sonuçlar doğurabilir. Yani burada lider biraz serttir. Lider diktatör gibidir. Asların ne söylediğine pek kulak asmaz. Asların fikirlerini önemsemez. Onlarla fikir alışverişinde pek bulunmaz. Liderin dediği dediktir. Otokratik lider. Evet. Baktığımızda demokratik lider var. Bunun tam zıttı. Asların kendi liderlerini seçmeleri ve her konuyu rey kullanmalarını belirtir. Karar vermeye grup üyelerinin katılmasını ifade eder. Evet, burada aslar liderlerini kendi seçiyor oy birliğiyle. Bir karar verilecekse mutlaka oy kullanılarak karar veriliyor. Buna biz demokratik liderlik diyoruz. Oy işin içine giriyorsa zaten demokrasiden, demokratik liderlikten bahsedebiliriz arkadaşlar. Rey dediği oy. Peki geçelim. Liderlikte yeni yaklaşımlar diye bir başlığımız var. Farklı liderlik türlerini de burada aldık. Modern çağda önem kazanan liberal ekonomi ve demokratik yönetim bu dönemdeki liderlik tarzlarını da etkilemiş ve bu felsefelere dayanan karizmatik liderlik, etkileşimci liderlik ve dönüşümlü liderlik teorilerinin ortaya çıkışını sağlamıştır diyor. Bir de bu liderlik türlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi karizmatik liderliğe baktığımızda karizmatik liderler izleyici kitlelerini sorgusuz sualsiz sürükleyebilme becerisine sahiptirler.
Karizmatik lider, izleyenler üzerinde çok yoğun duygusal izlenimler bırakır. Geleneksel bakış açısına sahip olan bazılarına göre karizma, liderin sahip olduğu en yüksek özellik ya da yüksek bir yönetim gücüdür. Yapılan araştırmaların bulgularına göre bu özellik alt kademelerde bulunan bazı kişilerde de bulunabilir diyor arkadaşlar. Karizmatik liderlikle alakalı durum bu. Yani karizmatik liderlikle alakalı bir soru gelirse bu şekilde bakabiliriz. Devam edelim. Şimdi etkileşimci, transaksiyonel liderlik, etkileşimci liderlik. Diğer ismini de almışız. Baktığımızda etkileşimci lider gelenekçi bir yapıya sahiptir. Geçmişteki olumlu ve yararlı gelenekler sürdürdüğü, bunları gelecek nesillere bıraktığı için yararlıdır. Transaksiyonel liderlik için durgun büyüme ve tasarruf politikasını benimsemiş ve organizasyonlarda transformasyonel liderlik biçimi ise atılım yapmak ve yenilikçi gelişme politikaları izleyen organizasyonlarda etkili olmaktır. Şimdi şöyle daha açık olmak gerekirse etkileşimci lider, takipçilerin örgütsel amaçlarına ulaşmasına onları motive eden ve yönlendiren kişiler olarak tanımlanır. Etkileşimci liderler çalışanların rol ve göreve ilişkin davranışlarını belirleyerek onları hedeflenmiş örgütsel amaçlara yönlendirir. İzleyenlerin uygun hareketlerini ödüllendirirken uygun olmayan davranışlarını cezalandırır. Etkileşimci lider çalışanların önceden tanımlanmış görevlerini yapma ve diğer grup üyeleriyle birlikte problemleri çözme doğrultusunda yönlendiren kişidir diyor. Bu da arkadaşlar etkileşimci liderlik. Diğer ismini pek zor söyleyebiliyorum zaten. Şimdi baktığımızda dönüşümcü, transformasyonel liderlik. Evet. Evet, bu yaklaşıma göre dönüştürücü liderlik örgütte değişimler meydana getiren lider anlamındadır. Dönüşümcü liderlik astlarına bir görevin olduğunu ilham ettirme ve bir vizyona yöneltme ve yönlendirme yönünde çaba sarf eder. Dönüşümsel liderler misyonda, vizyonda, stratejide, uygulama fonksiyonları değişim yaparak çalışanlarını etkiler. Evet, devam ettiğimizde dönüşümcü liderler sadece düşünen, sorgulayan ve risk alan kişiler değil, aynı zamanda davranışlarıyla insanlara belli düşünceleri aşılayan ve kişilerdir. Dönüşümcü liderler geleneksel ve bürokraside girişimciliği ve kendini geliştirmeye uygun bir iklim oluştururlar ve yüksek düzeyde bir enerjiye sahiptirler. Dönüşümcü liderler ikna etme yeteneklerini kullanarak insanların belli kurallara uyum sağlamaları için gerekli koşulları hazırlar. Onlar yönlendirdikleri bireylerin doğal bir gelişim süreci içinde saygı ve bağlılık göstermesini özendirirler. Kendini izleyenlere yönelik olarak gerçek ve dikkat ve ilgi gösterirler diyor. Dönüşümcü liderlik özelliklerinin başat olduğu örgütlerde aslar gereksinimlerinin etkili bir biçimde karşılandığı, liderin asları etkili bir biçimde temsil ettiği, kurumsal gerekleri yerine getirmede etkili olduğu, Evet, ve liderin grubunun etkili bir grup olduğu algısına sahiptirler. Lider aslarında memnuniyet ve doyum oluşturur. Liderin aslarla çalışma biçimi asları için doyum sağlayıcı niteliktedir. Dönüşümcü liderlik davranışlarının diye devam ediyor arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi burada özetlememiz gerekirse teknolojinin gelişmesiyle beraber bazı alanlarda hızlı bir değişim oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki liderlik türü de bu değişime, bu dönüşüme ayak uydurabilen bir liderlik lazım. Bu da aslarını, yönettiği kişileri bu değişime ayak uyduran kişi, lider aslarını buna göre yönlendiriyor. Yani geleceğe göre kurumu ayarlıyor arkadaşlar. Bu kurum içindeki, örgütteki çalışanlar da ona göre yönlendiriyor. Evet, tekrar edelim. Teknolojideki hızlı gelişmeler. Bunlara ayak uydurmak için liderlerin dönüşümcü olmasını istiyoruz burada. Liderler girişimcidir burada arkadaşlar. Geleceğe yönelik kararlar alır ve aslarını etkiler. Devam edelim. Şimdi vizyoner liderlik var bir de. Vizyoner lider geleceğe yeni bir bakış açısıyla bakabilir ve bu bakış açısını üstün bir yetenekle analiz ve sentez edebilir. Bu modelde vizyoner lider geleceği en iyi şekilde kestirmeye çalışır. Yol gösteren bir vizyona sahip, tutkulu, tutarlı, güven veren, meraklı ve cesur bir lider bugün dünyada beni takip edin diyecek doğru liderler için toplumun geniş kesimindeki gizli bir özlemi gidereceğini düşünmek mümkündür. Vizyoner lider etrafındakilerden daha üst seviyede görebilen, geniş ufukları gözleyen, olaylara sezgisel ve küresel bakabilen ve izleyenlerine daima ilham kaynağı olabilen kişidir. Vizyoner lider yeni bir gözle geleceğe bakabilen liderdir. Yani vizyoner lider eşittir ileri görüşlüdür arkadaşlar. Vizyon kelimesi zaten ileri görüşlülükle yakın anlamlıdır. Buradan da aklımızda kalabilir. İleri görüşlü, yani gelecekteki olaylar, durumlar görüp ona göre vaziyet alan lider bu. Vizyoner lider. Kültürel liderliğe bakıyoruz. Yani vizyoner liderlikte geleceği en iyi şekilde kestirmeye çalışan bir lider var ve ona göre davranan bir lider var arkadaşlar. Tamam mı? İleri görüşlülük diyebiliriz buna. Kültürel liderliğe baktığımızda kültürel liderlik örgütün kültürel yapısının biçimlendirilmesini, düzenlenmesini, korunmasını ve geliştirmesini hedefleyen liderliktir. Kültürel liderler örgüt kültürünü oluşturan, bu kültürün normal değerlerini içselleştirip benimseten ve içinde yaşadığı büyük sistemlerin kültürüyle kaynaştıran kişiler. Kültürel liderlik modelinde lider kültürün oluşumundan doğrudan sorumludur. Liderden örgütteki değer ve normları bir koro şefi gibi yönetmesi beklenir diyor. Evet, kültürel lidere devam ettiğimizde toplumun ve örgütün veya grubun geçmişinden gelen kültürü tanıyan, değerlendiren, koruyup devam ettiren, yeni değerler ve semboller geliştiren liderdir diyoruz arkadaşlar.
Şimdi baktığımızda bir başka liderlik türü etik, moral liderlik var. Etik liderlik yeni liderlik kuramları ve yaklaşımları arasında sıklıkla araştırılan bir liderlik olmuştur. Küreselleşme sonucu ortaya çıkan ahlaki sorunların artmasıyla birlikte güçlü ve etik liderlere duyulan ihtiyaç kaçınılmaz olmuştur. Etik liderlik, etik değer ve ilkelere sahip olmayı önde tutan, aynı zamanda evrensel etik değerleri çatışmadan içselleştirmeye çalışan, izleyenlere de benimsetmeyi hedefleyen liderlik yaklaşımıdır. Etik liderlik yaklaşımında etik iklim oluşturmada liderin en önemli roldür diyor. Etik liderlik, moral değerlerinin verdiği güce dayanarak grup üyelerini etkilemeye yönelik bir liderlik biçimidir diyor arkadaşlar. Etik lider, liderlik davranışı ve özelliklerini etik norm ve değerlere bütünleştirmeli, eylem ve kararlarında etiksel sorumluluk almalıdır. Etik lider, etik güce dayalı olarak takipçilerini etkileyen dürüstlük, doğruluk, tarafsızlık, sorumluluk, insan hakları ve bağımlılık gibi etik değer ve ilkelere bağlı liderlik özelliklerine sergileyen kişidir diyor. Evet, etik lider, etik güce dayalı olarak takipçilerini etkileyen dürüstlük, doğruluk, tarafsızlık, sorumluluk, insan hakları ve bağlılık gibi etik değer ve ilkelere bağlı liderlik özellikleri sergileyen kişidir diyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bütün kaynaklarda görebildiğim kadarıyla bütün liderlik çeşitlerini aldım. Her kaynakta hepsi olmayabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.